Anne ben buradayım ha. Nereye? Buradayım anne burada. Ay. Buradayım geleceğim böyle. Bana kafa kalmayan sana vur bakalım özledin mi? Ha? Ay. Çok mu özledin? Ha? Ee, maşallah be. Ta geldim geldim. Ay. Geldim hadi otur bak otur yavaş Hadi yavaş. Aa, tamam. Da, ay, ha, tamam geldim. Karnı mı biraz? ya. Dur birazdan yapacağım güzel. Ne istersin bana ne yapayım? Ha? Yok, Süt alayım mı? Süt, çorba. Süt ver çorba. var. Süt alır, çorba da alırız. Ne yok, da alayım mı sana? Sen olsun başka bir şey. Yeter onun aşkı. yeter şeyin ama. Tamam. Tire, açayım mı sana? Ha? <gülüyor> <Bak>. <gülüyor> Şarkı açtım sana. Ne kadar seversin? Ha? Dünyalar kadar. Dua eder misin bana? Olmuş zaten. Ha? Olmuştur. Daha olmaz, olmaz mı? Atıca da geldi gitti hiç. Dövmedi böyle böyle gidelim diye. Hayvanlara baktılar mı acaba? Ha? Bilmiyorum. Ha? Bilmiyorum. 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 Bırakmasınlar biz bakalım diyor. İyi bakıyor. Hı. Onlar Gelmiş, ha. Ha. Ay. da işte ne yaptılar bu arada. Su içecek misin? var bana bak sen ha. ha. <laughs> uykun da var. Var mı? Koca gece uyumadı şimdi uykun geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şam yönetimiyle liderler düzeyli bir görüşmenin olacağı sözünü verdi. Anne, tıvır tıvır aradan ben alayım sütle şeyi, ısıtayım. Öyle ekmek yeriz. Tıvır da burada ısıtacağım ben, bak tıpı getireceğim sütü, tamam mı? Tamam. Ha, haberin olsun, kalkarım. Ben de kalk. Sen kalkma, burada otur. Buraya gez buraya anne. Dur, Dur anne, giderim. gelirim. <laughs> Я не can... Tamam mı? Oluyor? Anne al. <tip> Yavaş kur. Ha burada. ölerse ölmez mi? Evlat bu. Dünyada en tatlı evlat. Evet. Allah razı olsun. Dua ederim ona. Anam, anam bezarlı var heriflerde. Oraya gidecek. Başka bir şey yok. Yeğenlerim var. Evet. Ee, tamam. zor, zor. Gör görmek nasıl? Görmemek zor mudur? Zor e, zordu. Bu kadar olduk. Allah'tan. Cenab-ı Allah'ın yazısı. Allah yazıyı yazmış. Dermanını da versin. Aynen. Ne yapayım kuzanım? Allah bize dermanını versin. Bu kadar. Cenab-ı Allah. Doktor sana ne dedi? Doktorlar dedi sana böyle gidecek. Para doktor ha? dedi ölünceye kadar devam edecek. Ölene kadar dedi ilaçların devam edeceğini. Bundan yaklaşık 12 sene önce şansa işte annem odun keserdi. Gözüne odun vurdu. O arada götürdük onu doktora. Doktor da dedi işte gözleri görmezmiş. İyi ki dedi gören gözü de köre dedi. Sonra gittik de git gel git gel git gel. Göz kurulu varmış, glokom, göz hastalığı varmış. Gözlük de var bir hep, hep ilaç verdi yani damla. O zamandan bu zamana hep ilaç kullanırız. Fakat git gide git gide şimdi iyice artık göz ışığı da görmez. Bir göz zaten hiç görmezdi. Biz beraber yaşarız anamla beraber. Beraber yiyiz, beraber içeriz, beraber kalkarız. Gecemiz de gündüzümüz de aynı gündüzler de gece, geceler de gece oldu. Zor olmaz, yani. Zor olmaz. Sıkıntı olur işte böyle duru, duru duru içeride dura dura. Kışın biraz sıkıntı. Yazın olsa iyi havalarda çıkarız geziniriz o zaman. Kış, kış olduğu için şimdi biraz içeride dururken sıkıntı olur. Başka bir zorluk yok. İyi havalarda gel çıkarız geziniriz. Değil mi ana? Ha? Oturmaya gideriz. İyi havalarda. Ha, evet. Şimdi biraz soğuk hava var. Hep içerideyi zamanla beraber. Oldu. Evet. Gene yaz gelecek karanlığında çıkacağız gene. Ha? Ana? Çıkacağız evet. değil mi? Şu işte annemin bütün artık şimdi bu gören gözü ben oldum bana. Nereye giderken her yer tarif ederim. In iner ki ana bir adım at. Ana dur bastonu buraya koy. Ana şöyle yap. E i̇şte Yolda ben tarif ederim. Kolundan tutarım. Kolundan tutmasam bir yere gidemez. Başça yeri bilmez. Annemi, se annemi severim tabi ben. Annem. Ben annemi severim. Anne sen de beni sever misin? Severim oğlum. Aa, ben senin sağlığını isterim. Annem de beni sever. Cenab-ı Allah sağlığı Mesela... koştuk her seferinde. Sevmesem zaten durmam yanımda. <laughs> Şu an da zaten. Evlenmek istesem de evlenmem. Çünkü evli bile olsaydım anam işi karayı bile bırakırdım yani. Başka bir şey yok. Ne yapacaksa. İyi ki işte Canabalık tarafından böyle birbirimize yardımcı oluruz. Ben o anam bir adım atamaz.